Start Stop Türkiye Çakmak Doğuş Otomotiv'den herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 2007 model Range Rover Jeep. Modülümüzün tuşunu yine kontağın olduğu bölmeye yerleştirdik. Birinci tuş yarım kontak, ikinci tuş tam kontak. Frene basıp aracımızı çalıştırıyoruz. Aracımız çalıştı. Tekrar frene basıp aracımızı stop ediyoruz. Araçtan aşağı inip uzaklaşacağız. Araçtan uzaklaşıyoruz. Aracımız kapılarını kilitledi, aynalarını kapattı. Uzaktan çalıştırmayı deneyelim. Aracımıza sinyal gönderdik. Aracımız çalıştı. Sinyallerini verdi. Aynalarını açtı. Tekrar aracımızı stop edelim. Aracımızı stop ettik. Araca yaklaşıyoruz. Aracımız kapılarını açtı. Müşterimize hayırlı olsun.